Öncelikle tekniğini merak ettiğiniz hisseleri yoruma yazabilirsiniz. Sadece takip edenlerin hisselerini yorumluyorum. Daha uzun analizlerden haberdar olmak için kanal açıklamasında bulunan YouTube kanalıma beklerim. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Goodyear hissesi teknik anlamda kritik bir bölgede işlem görüyor. Fiyat, uzun süredir etkili olan düşen trend çizgisine yeniden temas etmiş durumda. Bu bölge, yön tayini açısından oldukça önemli. on yedi Türk Lirası kırk bir kuruş seviyesi, şu an için güçlü bir direnç noktası. Eğer bu seviye yukarı yönlü kırılırsa, teknik olarak yirmi Türk Lirası otuz altı kuruş seviyesine kadar bir hareket alanı oluşabilir. Bu, mevcut fiyatlara göre ciddi bir yükseliş potansiyeli anlamına geliyor. Aşağıda ise on üç Türk Lirası altmış beş kuruş güçlü destek konumunda. Bu seviyenin altına inilmesi durumunda kısa vadeli görünüm zayıflayabilir. R S I ise altmış bir seviyesinde ve hala alım bölgesine yakın. Yani hacim desteği gelirse yukarı yönlü kırılım ihtimali teknik olarak güçlü duruyor. Goodyear hissesi tam karar aşamasında. Direnç kırılırsa yeni bir trend başlayabilir. Ancak red gelirse satış baskısı artabilir. Teknik seviyeler dikkatle takip edilmeli. Daha uzun analizler için açıklamadaki YouTube kanalıma bekliyorum. Biriniz, bin olsun, hoşça kalın.